Sevgili arkadaşlar, şu anda otobanda E V iki ile Volta'nın, e, yine bir yağmurlu havada test demeyelim aslında. Gerçekten bir yolculuk yaptım. Adana'dan yola çıktım Mersin'e. E, gerçekten araçta şu ana kadar bir sıkıntı görmedim. Nazar değmesin. E, ibremi görüyorsunuz. Basabilirim. E, hala da e, full dolu. Şu anda Mersin'e geldim bile. Çok basmadığım için tabii ki pil, e, göstergesi full gösteriyor gördüğünüz gibi. Yağışlı havadayım. Yaklaşık şu ana kadar kat ettiğim mesafe, e, elli kilometreye geçti. elli beş kilometreyi geçti. Tabii ki, e, biraz önce bir mola verdim. Çünkü, e, görüşmem gereken bir yer vardı. Onlarla görüştüm. Arkadaşlarla daha doğrusu. Şu anda müthiş bir yağmur altında, e, yolculuğuma devam ediyorum. E, araçtaki izolasyon durumuna bakıyorum. E, yol gidiş tutuşuna bakıyorum. Tabii ki aracım daha, e, gördüğünüz üzere üç yüz küsür kilometrede. Yolda bile arabalar duruyor, görüyorsunuz çekmiş. <clears throat> Ama biz tabii ki gayet güzel bir maşallah yolculuğumuza devam ediyoruz. Araçta, e, hani bu aracın satış sponsoru değilim. Ben sadece kullanıcıyım. E, havanın, e, kritikliğini ve gerçekten bu şartlarda yaptığım yolculuğu size göstermek istediğim için bu videoyu çektim. Birinci videoda biraz hani, e, hem tanıtım amaçlıydı. Şu anda bakın süratimi arttırabilirim. E, ama ben tabii ki aracım daha rodaj aşamasında olduğu için o kadar zorlamak istemiyorum. Bir ara bastım tabii ki yetmiş yetmiş ikiyi buldu aracın sü-, e, kilometresi. Silgeçlerim tam. E, şu anda ısıtıcım çalışıyor. Camda buğulanma olmadı. Çünkü, e, ısıtıcıyı çalıştırınca, e, buğulanma kalktı. E, tabii ki bu aşamada bir de şunu, e, dikkat ettim. E, ısıtıcıyla ilgili olarak hiç kimse bahsetmemiş. Bakın ben size göstereyim şu anda. Tabii ki tekerli arabayı da kullanıyorum ama yine de bilgi açısından önce fana basıyoruz. Daha sonra sıcak, e, tuşuna bastığımız zaman altta P T C tuşu sıcak oluyor. E, şu yan ızgaraları da kapattığınız takdirde direkt cama veriyor. Bakın kapatıyorum. Burayı da kapattım. Şu an camda çok güzel bir üfleme var. Ee, buhar mesela oluşmaya başladığı zaman tekrar kaldırıyor. Ben sağ şeritten gidiyorum ister istemez çünkü yüz otuz kilometre süratli olan binek otolarda onlarla da hani tabii ki boy ölçecek değiliz.
Ee, bir şey yarıştıramayız yani onlarla. Ama netice itibariyle yetmiş kilometre sürate basan ve bakın klima açık olmasına rağmen araçta bir düşüş olmayan, silgeç çalışıyor. Hatta ben biraz önce müzik, devamlı müzik çalıyordum. Fakat videoda rahat sesim çıksın diye müziği kapatmak zorunda kaldım. Ee, gayet güzel bir yolculuk yapıyorum. Şimdi şu bilgiyi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın herkes tabii ki bu konuda belki şüphe uyandırıyordur. <clears throat> Sağ alt köşede mesela pil, e, benim bastığım yağmurun e, lastikleri tutması, silgeç, radyo, ısıtıcı ve fan ve benim ağırlığım. E, bu ağırlıklara rağmen eğer bu şartlar altında bu süratle gidersem bana diyor ki bu şekilde pil göstergem var diyor. Fakat ben bu sürati biraz düştüğüm takdirde, örnek veriyorum kırk beşin altına düştüğümde zaten sol tarafta speed, e, sürat yazıyor. O sürat e, dediğimiz yer e, yaptığım, yapmış olduğum e, yolu gösteriyor açıkçası. E, hızı. E, o e, gittikçe daha çok artıyor. Sağdaki e, watt göstergesi de harcamış olduğum enerjinin e, yükselmesine sebep oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi araç içerisinde ben inanın sadece ufak bir esinti dışında, o da kafam, benim boyum bir doksan, e, bir ufak bir esinti dışında hiçbir şekilde bir sızma, bir şey falan görmedim. Çünkü bazı arkadaşlarımız diyor hani yağmur alıyor falan. Almıyor, öyle bir şey yok. Ee, zaten bakın camı da açsam dışarıda şu anda yağmur yağıyor, hem de fena, bakın görüyorsunuz. Ama e, yağmur benim elime bile gelmiyor. Çünkü cam koruyucuları yapmışlar. Onun da burada ben faydasını anladım. Zaten görseniz şurada yağmur birikintileri olurdu. Ee, çok güzel bir yolculuk yapıyorum. Şimdi tutup da bunu ben e, yeni e, son model e, elektrikli araçlarla kıyaslayacak değilim. Sonuçta bir motosiklet firmasının aracı ama çok büyük bir keyifle yolculuk aldırıyor. Bunun keyfi, hazzı çok e, gerçekten farklı. Bunu tatmanızı istiyorum. Özellikle böyle havalarda korkmadan yola çıkın. Şu anda ben bakın Mersin'e girdim. Mersin Stadyumu yazıyor. Bakın şu anda Mersin'e girdim. Ee, sizinle konuşurken onu da fark etmemişim. Ee, tabii H G S çıkartın mutlaka şehirler arasında gidecek olursanız. Ama tabii ki dediğim gibi yüz kilometreyi aşan mesafelerde de cesaret edip çıkmayın. Hele ki yağışlı havada, çünkü e, aracın elektrik durumunu, şarj durumunu e, tam ayarlayamayabilirsiniz. Ben şu anda tek başıma olduğum için ve mesafem de yüz yüz on kilometre mesafe. Bir benzinlikte durdum. Hiçbir şekilde takviye yapmadım çünkü yapacak zamanım da yok. Daha sonrasında bir telefon görüşmesi için biraz önce durdum gördüğünüz gibi. Ee, ve ondan sonra tekrar yola çıktım. Ee, şarjımı görüyorsunuz.
Şarj şu durumda. Fakat bakın tekrar ediyorum. Şu anda ben bunu, siz dersiniz ki e, kaç kilometre yol yaptın dersiniz. Şu anda ben yüz kilometreye yakın yol yaptım. doksan kilometre yol yolculuk yaptım şu anda. E, şu anda ben e, şeyi kapatıyorum. Klimamı kapatıyorum. E, radyomu da kapattım. Radyom çalışıyordu benim. Bakın şimdi mesela aracı da rolantiye aldığım zaman acelen yoksa bu araçla dedim şu anda yokuş çıkıyorum. Sizler fark etmiyorsunuz belki. Şu anda yokuş çıkıyorum. Aracımda hala e, dikkat ediyorsanız e, şeylerim duruyor. Naylonlar duruyor. Hala sökmedim. Bu benim e, şehirler arası dediğim hani kısa mesafe ama yolculukta e, ikinci yolculuğum oluyor. Birinci videoda da yine böyle yağmurlu bir havada çıkmıştım. E, şu anda da görüyorsunuz. Sollayabilirim. Çok da rahat sollayabilirim. Bakın solluyorum. Ve aracımın hızını fark edebilirsiniz arkadaşlar. Ve arttırıyorum. Ben korkmuyorum çünkü bunu çok denedim. Pilde bir sıkıntı yok. İleride bakın bir çevirme var. Yine elimle size göstereyim. Şöyle. Ee, tabii telefonla da konuştuğum belli olmasın diye şöyle çaktırmadan size gösteriş yapayım. Bakın şu anda kilometremi arttıracağım. Sizlerle beraber test, test sürüsü yapmış oluyoruz aynı zamanda da. Evet, şu anda bakın karşımda şurada bir trafik aracımız var. Ve basıyorum. Çünkü geleceğim yere tahminim on kilometre falan bir mesafe kaldı. Şu anda altmış sekiz. Araçta hiçbir sarsıntı veya böyle sapma veya e, herhangi bir direksiyonda oynama bir şey yaşamadım. Evet, beraber şahit oluyoruz bu duruma. Ve şu anda bakın inanın yağışlı hava, e, bütün şoförler bilir. Araçlarda lastikleri tutar. Kilometre olarak benzinli araçlarda bile benzin sarfiyatını arttırır. Bu da onun gibi bir şey. Ama yetmişle bassanız, altmışla bassanız e, benim e, güvencim gerçekten e, tazelendi güvenim. Boş konuşmak istemiyorum ama gerçekten bu araçla bunda şunu ispatlamaya çalıştım. yüz kilometrelik bir yolculuk yapıyorsanız güvenerek çıkın. Bir gece kalın, orada şarjınızı yapın. Bir sonraki gün döneceğiniz yere dönün. Özellikle atıyorum mesela Mersin'le Adana arasında iş yapan kişiler. Hiç gü- güvenmemezlik yapmasın. Gayet sağlıklı gider gelir. Çünkü motosiklet motorları arabaların motorlarından daha güçlü diye düşünüyorum. Yani şu anda e, aracı yoracak herhangi bir şey de yapmadım çünkü. Gayet sağlıklı gidiyor bu aşamada. Tabii e, izlediğiniz için de ben teşekkür ediyorum. Bu konuda da hani sizi bilgilendirmek istedim. E, görüyorsunuz gayet hoş bir yolculuk yapıyoruz. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. İyi günler diliyorum.